Videoya geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Gençler ben e, bu bilgisayarı aldığımda, aldığım videoda daha doğrusu hani bir kutu açılımı yapmıştık ya. E, aptal aptal bir iki yorum gördüm. Hepsini kaldırdım tabii ki. E, ben bu bilgisayarı kesinlikle övmüyorum. Çok e, dandik bir bilgisayardır. Bilgisayarımdan bahsediyorum. Ekran kartı hiç güçlü değil. İşlemcisi birinci nesil falan yani bayağı hani şey. RAM'i sekiz gigabayt. Öyle yani Turbo X markası da zaten dandik bir markadır. Bunu da belirteyim. Ben kesinlikle bu bilgisayarı övmüyorum. Zaten birazdan da testlerde göreceksiniz. Çok güçlü bir bilgisayar değil. Bunu ilk başta belirteyim. Bir de bu testi gençler ben şey yapıyorum. Overclocklamıştım normalde ekran kartımı. Daha güçlüydü yani. Daha güzeldi. Overclock'unu geri çektim. Şey, e, M S I Afterburner sayesinde. Şey lan, sponsor değil yani, yanlış anlaşılmasın. <laughs> E, M S I Afterburner'la tekrardan eski hızına düşürdüm. Eski gücüne düşürdüm. Bu oyun testlerini böyle yapıyorum. Bunu da burada söyleyeyim. Yanlış anlaşılmasın. Overclock'lu haliyle yapsam full güzel F P S'lerle yapardık yani ama daha overclocksuz bir haliyle kendi orijinal geldiği hız, ekran kartının elime ulaştığı hız, e, aynı hızda yaptım. Konuşamıyorum lan. O yani overclocksuz haliyle yaptım. Ulan harbi konuşamıyorum, bana bir şeyler oldu. Neyse yani yorum yaparken, düşüncelerinizi yazarken saygılı olursanız sevinirim. Şimdi video girişine geçeceksiniz. Hadi bakalım. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Gteal. Bugün sizlerle beraber yeni bir video ile karşınızdayım. Gençler bu videoda e, oyun testi yapacağız. E, normalde bugüne gelmiş olacaktı ama cumartesi gününe gelecek artık, yapacak bir şey yok. dört tane oyuna test yapacağız. Minecraft'ta chunk testi yapacağız. E, C S G O testi, Fortnite testi ve Stranded Deep testi yapacağız. Bu video bayağıdır bekleniyordu benden. Bayağıdır atamamıştım. Kusura bakmayın. Monitörümün gelmesini falan bekledim. Monitörüm yani sıkıntılıydı çünkü. Her neyse. Biliyorsunuz zaten. Bilgisayara aldığım videoda vardı monitör. Kare bir şey böyle. Onunla mı çekseydim videoyu? Her neyse. İlk başta Minecraft chunk testiyle başlayacağız. Basit bir testle başlayacağız. Yani basit dediğimde çaktırmayın. G T A kadar zorluyor bilgisayarı. Java'nın Minecraft kimseye söylemeyin. <laughs> Neyse bu arada virüs oldum gençler. Ee, öyle Instagram'dan takip ediyorsanız haberiniz olmuştur zaten. Her neyse. Şimdi testlerimize yavaştan başlayalım. Evet gençler, şu an Minecraft'tayım. Ekran kaydı almıyorum çünkü ekran kayıtlarım donuyor. Ee, bilgisayarda bir sıkıntılı. Hem de F P S düşürüyor. Gençler şu anda F P S'i ölçmüyor. Ölçtü. yüz yirminin üstünde. yüz yirminin üstünü göstermiyor bu mod. Niyeyse. F üçte göstermiyorum çünkü F üçte F P S düşürüyor yazılar açıldığı zaman gençler. Ee, bu arada şu an ben tekerle aynı anda çekip aynı anda nasıl oynayacağım hiç bilmiyorum. Yanımda kimse de yok. Neyse abi bir saniye, acı çekiyorum ama yapacak hiçbir şey yok. Parmağım gözükebilir kamerada. Evet gözüktü.
Ulan bu nasıl video? Dur. Ee, şu anda gençler yüz yirminin üstünde hala. Chunklarım on ikide. yüz yirmi sabit. yüze düştü bir chunk yüklenirken, ilerlerken. Şu anda gördüğünüz gibi abi yüz yirminin üstünde. Bu şekilde. Neyse. Envanteri nasıl açtım lan? Hala yüz yirminin üstünde. Chunklarım on ikide abi. Şimdi gelin bir chunklarımızı bir arttıralım. Ee, ananı ya. Neyse. Arttıramıyorum abi. Evet. Lan telefonun ekranından çok zorlanıyorum. Kaça alayım mesela? yirmiye alayım atıyorum. Tamam mı? yirmiye alalım. Aldık abi yirmiye. Oyunumuza da geri döndük. Şu anda yirmide bir yüklensin abi şöyle. Yüklensin. Ulan tek elle var ya hiç çekemiyorum. C S G O'da nasıl çekeceğim? Fortnite'da hele acı çekeceğiz herhalde. altmış şu an. Yüklen, yüklenirken altmışa indi. Bakalım. Evet hala altmış. yetmişe çıktı. Arkamı falan daha yüklemedi bu arada. Büyük ihtimalle dönmedim çünkü. Şöyle dönelim bir. Bu arada videoyu altmış F P S çekiyorum. Onu da belirteyim de. O daha gitti lan abi. doksana çıktı abi. Şöyle şuraya bir daha bakalım. Burada düşürüyor, burada şey ya. Tekrardan bir ölçsün. Gözükmüyor ki doksan. yüz. Ya bu chunk yüklenirken altmışlara falan düşer yani. yirmi chunktayken abi. Yine güzel. Fena değil. Yani altmış F P S'in altına düşmediği sürece benlik sıkıntı yok bu arada. De siz hani F P S takıntınız varsa ki benim var. altmışlara geldiği zaman ben e, takıyorum. yetmişten aşağı olursa F P S'im sinirlerim bozuluyor. Anam ne oldu lan? Ha düzeldi <laughs> tamam. Moddan dolayı bir tekstür sıkıntıları yaşıyoruz da her neyse. Şu an yüz yirminin üstüne çıktı gençler, bakın tekrardan yüz yirmi sabit alıyor. Yani iyice yükleyip kendine geldikten sonra toparlıyor. Arada bir düşebiliyor arkanıza döndüğünüzde aniden falan. Düşüyor. Şöyle bir yürüyelim mesela yirmi çanktayken. Bu arada video birazcık kalitesiz oluyor, kusura bakmayın. Tek kişiyim. Ama yapacak bir şey yok. Şöyle yürüyelim bir. yüz. Bazen ölçemiyor. seksen. yüz yirminin üstüne çıktı mesela. altmış. altmışa indi. De altmıştan aşağı indiğini görmedik daha. seksen. Yani çanklar bir yüklenirken abi, yüksek çanktayken çanklar yüklenirken F P S altmışa kadar iniyor. Ama on ikideyken falan on iki de güzel çank yani. Her türlü oynayabiliyorsunuz oyunu ya, öyle söyleyeyim. Buluttan dolayı şu an okuyamıyoruz yazıyı. Çankı bakalım. Çankı diyorum, F P S'i yüz ona çıkmış. seksende yüz ona çıktı. doksan. Niye Minecraft chunk testi yapıyorsunuz diyeceksiniz. Gençler Minecraft sıkıntılı çünkü.
Bak şimdi video. Kaça alalım abi? otuza alalım mesela, ne olacak? otuzu da aldıktan sonra benim bilgisayarımın önerdiği yirmi beşmiş. Yani bilgisayarımın gücü yirmi beşe kadar yeterli oluyor sanırsam. Onun olayını ben de tam bilmiyorum, sallamayayım yani. otuz aldım gençler çankları, on F P S. Harbi ona düştü lan. <laughs> Bir saniye. Şu an on değil bu arada, biraz geç okuyor. Oğlum on değil. Anlık olarak drop yiyoruz ya. F P S drop'u yiyoruz. Orada düşüyor. otuza alınca bayağı indi F P S'im. Bir saniye ulan, dönemiyorum ya. Acı çekiyorum ya. Bu videoyu tek çekmek sıkıntılı. İkinci bölümü olmadı, biriyle çekerim abi. Biz bir çektiydik bir arkadaşla da ben bu arada şu anda o F P S'in yazdığı yere odaklıyım. Orayı çekiyorum yani. Oyunu çekmiyorum. Oyunu ne yapacaksınız? F P S'i görün yeter. Şöyle bir de baktığım alanları görün. Şu an hala ölçmüyor. Şöyle bir sabit duralım. F P S'imizi bir ölçsün. altmış abi. Her yeri görüyoruz yalnız, efsane lan şu an, dur. altmış. Daha fazla çıkmayacağım bu arada. otuza kadar chunk testi yapacağım. Gidip elli bire mi alayım yani? elli bire aldığımda da bu arada altmış F P S oyunu oynayabiliyordum. Bir ara denediydim. Ama chunk yüklenirken ona düşüyor. altmış, elli beş bu civarlarda veriyor otuzdayken de. Yani gençler, ben normalde on beş chunk'ta oynuyorum oyunu. Öyle. O otuz chunk'ta da bu şekilde dönerken falan F P S çok düşüp sıkıntı yapabilir. Ama onun dışında bir problem yok. Ulan şu modu da bir ah kapatayım, anasını satayım. Oyunu bozuyor. Neyse. Ee, bu şekildeydi gençler. Dur lan. Bak arada bir drop yiyoruz ya, anlık olarak onu ölçüp gösteriyor orada. Toparlıyoruz. Bir şeyler oluyor. Ee, bu şekilde gençler. Gördüğünüz gibi. Ee, konuşamadım lan. Neyse, Minecraft testimiz bu şekilde gençler. Şimdi ne testine geçelim? C S G O testine geçebiliriz bence. Hadi bakalım geçelim. Ulan tekelli oynuyorum şimdi. Gençler buradan boş bir sunucuya girmem gerek. Ee, gidiyorum rastgele bir tane Dust ikiye girdim. Ee, bu arada sandalyem gıcır diyor lan. Ee, oyuncu olduğu zaman on on beş F P S düşüş olur. Bunu da e, belirteyim. Tek çekiyorum diye şimdi boş server'a giriyorum. Bir de şey deneyeceğim. Zombi server'ına gireceğim. Böyle bakalım orada kaç F P S verecek. Zombi escape haritaları böyle çok büyük oluyor ya. Bakalım oralarda ne olacak? Onları da deneyeceğiz. Hadi bakalım. Şimdi bu gire kalsın. Lan bu ne indiriyor? Normal server'a giriyoruz ya. <laughs> Ulan alt F dört çekeceğim artık. Bu ne ya? Yarım saattir indiriyor. Lan kendi kendine map A W P Lego iki oldu ya. <laughs> Ulan açacağınız server. Evet, küfür etmedim. Ulan A W P Lego server'ına girmiş ya. Ulan bu küçücük harita üç yüz F P S alıyorum anasını satayım ya. <laughs> Allah Allah. Harita kendi kendine değişmiş gençler. Saçma sapan F P S şurada bu arada.
Neyse. Yapacak bir şey yok. Başka bir yere giriyoruz. Ulan yanıma birini alsaydım burada yine şey yapamayacaktık ki yani. Virüsüm. Biri de olamayacak yanımda. O yüzden ben çekmek istememiştim de çok ısrar edenler oldu aranızda. Mecburen çekiyorum yani. Sonra böyle kalitesiz videolar ortaya çıkıyor. Yapacak bir şey yok. Evet gençler, otomatik attı da botlar varmış. Ben şu an hiç vuramayacağım, onu da belirteyim. Rastgele silahlar aldım. Şu anda gençler Dust iki'de buradayım. seksen F P S alıyorum. Botlar olduğu için bu arada botlar oyunu kastırıyor. Niyeyse saçma sapan, ben de bilmiyorum. Normalde daha güzel F P S'ler alıyorum. yüze çıktı. Ee, ben niye silahtan silaha geçemiyorum? Bıçağım var çünkü sadece. Çok mantıklı. Ulan bir dönebilsem. Bakın böyle video mu çekilir gençler? Böyle oyun testi mi çekilir yani? Israr edenleriniz olduğu için zorla çekiyorum. Onu da belirteyim yani. Şu an buralarda görüyorsunuz. Dust iki haritasında test çekip e, bitirir miyim? Zombiye girer miyim belli olmaz. Evet, bir bot sıkıyor bana. Silah geldi şimdi. Ne oluyor oğlum ya? yüz F P S'ler, yüz yirmiler. Ha bu arada grafiklerimi göstermedim. Grafiklerimi de hemen göstereyim. En düşük ayarlardayım. Onu da belirteyim. Ha bu arada ulan ben bu videoya başlarken uyarı ç-, geçecektim. Unuttum bak onu. Neyse geçerim. Sonra koyarım oraya falan filan. Ee, gençler şimdi ananı satayım. Hah tamam. Gençler gördüğünüz gibi ayarlarım düşükte. Hepsi düşük. O kadar. <laughs> Yani en düşük ayarlardayım. yedi yüz yirmi p'deyim. Onu da söyleyeyim. bin seksen p'de değilim. yedi yüz yirmi p'de de gayet kaliteli. yüz F P S'ler yine. yüz yirmiler. Buralarda aynı. Dönemiyorum ki. Ya böyle mecburen çekiyoruz. Yapacak bir şey yok gençler. Kusura bakmayın siz de. Koş koş koş. Neredeyim oğlum? Biri sıkıyor yanımda bot. Sıkma lan. Burada yüz F P S'ler. Orada da bir bot var. Gördüm inceden. <laughs> Böyle gençler. Şimdi bir de zombi serverına girelim diyeceğim de bir saniye. Ateş edeyim mi şöyle bir mesela bir şeyler yapalım. Ateş ederken yüzlerden doksanlara iniyor biraz. Bir şans eseri denk gelmiş de olabilir, çaktırmayın. Ulan şöyle bir bak şuraya. <laughs> Acı çekiyorum ben bu videoyu çekerken. Öldürmeyin. Amına koduklarım, öldürmeyin bir. Tipe bak orada. <laughs> Ya böyle video mu çekilir ya? Neyse abi. yüz F P S'ler, yüz yirmi F P S'ler, yüz kırklar, yüzler, seksenler, doksanlar bu şekilde. Şöyle genişten bir alayım abi. seksen F P S'ler falan filan bu şekilde abi. Şimdi bir de zombi serverına girelim. Daha önceden girdiğim bir server'a giriyorum. Şu an şeyi yüklüyor. Map'i indiriyor. Onu indirsin ve geçelim. Evet gençler, şu an girdim. Zombi olarak direkt oyuna başladım. yüz otuz F P S'leri görüyorum. yirmi kişi var şu an serverda. Ay neredeyim lan? Ha, korktum. yüz kırk F P S'ler. Gençler <clears throat> bir oyun testi daha da kaliteli bir şekilde belki çekebilirim. Bunu mecburen atmak durumunda kalacağım. Çok ısrar ediyorsunuz. yüz doksan F P S'ler. Şöyle etrafıma bir bakınmak istiyorum. Bakınamıyorum abi. Mouse hassasiyetim niye yavaş? Neyse. Şöyle baktığım zaman ne oldu lan? Bir şeylere başladık gençler, bir şeyler oluyor, durun. altmışa düştü F P S'lerim yanarken. Elemanlar orada sıkıyor bize bak şu an. Dönemiyorum. Buradalar. Zombie Escape bu arada. yetmiş, altmış. Normalde bu arada iki yüz F P S alıyorum ben bu haritalarda da. Şu an herkes burada olduğu için F P S'im iyice düşük. Onu da belirteyim. Ee, ve zombi zaten zorluyor bilgisayarı. C S bir altıda bile zorla, zorlayabiliyor bilgisayarları. Neyse. Ateş etmeyi bıraktılar. Yanma yok. doksanlara çıktı F P S bir tık daha. Bu şekilde yani gençler. Videonun başında da uyarı, e, geçmiş olacağım zaten büyük ihtimalle, belli olmaz da. Ulan şu an böyle parkur mu yapılır bu ne? Düştüm mü? Düşmüşüm. Neyse abi. Ee, C S G O testimizde şimdilik bu kadar. Yani dediğim gibi hem virüsüm, yanıma birini alamıyorum. Düzgünce çekemedim. Hem de çok ısrar ettiniz. Bu yüzden mecburen çektim zaten. Neyse, yapacak bir şey yok gençler. Ee, şimdi diğer testimize geçelim. Hadi bakalım. Gençler bu arada ben bu testleri size, e, ekran kartım overclocklu değilken gösteriyorum. Yani bakın şuradan hızını, e, arttırmadan gösteriyorum. Bunda haberiniz olsun. Çünkü millet overclock yapmayabilir. Çünkü bu bu arada, e, kolay, ya kolay bir iş de tehlikeli bir iş. Ekran kartınız yana falan biliyor. Ben bunu normalde iş, e, ekran kartının işlemci kısmının hızını dokuz yüz me-, e, şeye alabiliyorum. Nasıl okunduğunu bilmiyorum şuranın. Bunu da bin yüze alabiliyorum. Almadım. E, alınmamış hali. E, haberiniz olsun. Oyun testlerimi bu şekilde yapıyorum. Çünkü aldığınız zaman ekran kartınız bu şekilde geliyor size. Hızı şeyi bu şekilde gelecek. Ben de o yüzden bu şekilde yapıyorum. Yani güçlendirilmemiş haliyle yapıyorum. Haberiniz olsun. Bunu da belirtelim. Dur lan, niye kapattım programı? <laughs> Evet arkadaşlar, gerçekten bilgisayarım çok güçlü. bin F P S alıyorum.
<laughs> Böyle çektiğimi düşünsenize ya. üçe düştü lan bir an. Evet şu an. Lan ne oldu? Heh, uçağın içindeyiz gençler. Şu anda elli F P S alıyorum. Şöyle bir döneyim, bir kafa atayım duvarlara. Evet, kaza anında Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada ben bunu şey yaptığım zaman, overclockladığım zaman altmış yetmişe çıkıyor F P S'im, bunu da belirteyim. Buralardayken her neyse. Overclocklu ayrı bir test videosu da çekerim isterseniz gençler. Onu da aşağı yorumlara yazın. Ama o video uzun olur böyle. Şu anda overclocksuz haliyle gençler gördüğünüz gibi kırk beş kırk üç F P S'lerde. Ananı ya. <laughs> Neyse ama akıcılığında bir problem yok yani, takılma falan yok. Alamıyorum. Alır mısın canım? Teşekkürler. Şimdi şöyle adaya doğru bir gidelim. Ee, kırk iki kırk üç F P S'ler. Ben overclock'lu kullanırken gençler, e, bir tık daha fazla oluyor yani. En kötü ellilerde oluyor. Şu an kırklarda. Şu an kötü durumlar. İyi değil. Ay ne oluyor? Evet şimdi inemiyoruz çünkü buraya bakmam gerekiyor. Evet. Bir de Stranded Deep'i güncelledikten sonra da gençler F P S'im bir tık daha düştü benim. Ee, lan dur gidiyor. Lan gitme. Tuttum, nasıl çekeceğim ben bunu ya? Al. Üstüme kapandı anasını sattığım. Neyse şimdilik <laughs> orada dursun. Şu an elli altı F P S ama göğe baktığımız için büyük ihtimalle adaya dönse kırklara iner. Bakalım adaya bakıyoruz. Adaya bakarken kırk yedi. kırk yedi. kırk yedi niye hala sabit lan? Koşuyum şöyle bir kırk beşlere indi. Ee, ayarlarımı da burada da bir göstereyim gençler. Göstermedim. En düşük ayarlardayım yine. Bilgisayarımın zaten videonun başında güçlü bir, çok güçlü bir bilgisayar olmadığını belirtmiştim. Ee, uyarımı geçmiş olayım. Hani yorumlarınızı ona göre saygıyla yazarsınız diye düşünüyorum zaten. Her neyse. İşte ne bileyim çimenler kapalı, volümetrik yani bulutların böyle güzel görünümü kapalı. Neyse konuşamadım. Su kalitesi low'da olmasına rağmen çok güzel duruyor bu arada. Ee, Bloom kapalı, o kapalı, bu kapalı. Motasyon, motasyon, motation blur açık, yani hareket bulanıklılığım açık. Çünkü gençler bu oyununuz takılsa bile takılmayı daha az gösteriyor. Ulan şu an kamerada bu F P S'im niye daha düşük gibi gözüküyor? Neyse. Ee, bu şekilde gençler gördüğünüz gibi oynatmayacak kadar değil yani. Sonuç olarak hani bu bir savaş oyunu olsa, C S G O gibi bir oyun olsa mesela bu F P S'lerde adam vurmak zor olurdu ama bu tarz bir hayatta kalma oyununda rahatça oynayabiliyorsunuz. Ben çok oynadım zaten. Bir de şey değil, overclocklu olduğu zaman gençler bu kırk altı ise elli altı oluyor. Çünkü overclock çok yapılmıyor bir ekran kartına, gücü o kadar yetiyor. kırk yedi alıyorsak elli yedi alıyoruz. elli yedide de akıcı oluyor zaten. altmış ile elli yedi arasında fark anlaşılmıyor bile. Ee, o şekilde.
Şöyle gökyüzüne bakalım bir mesela kaça şey yapacak. Bulutlarımız gerçekçi değil zaten, ayarlar kapalı. Bakın yetmişlere kadar çıktı mesela falan filan. Bu şekilde. Stranded Deep F P S'imiz bir tık kötü evet. Çünkü overclock'lu halinde de çok iyi değil. elli F P S'ler, altmış F P S'ler yine çok iyi F P S'ler değil. Neyse şimdi Fortnite F P S testimize geçelim gençler. Lan oyuna yeşil cin gelmiş. Bu bilgiyi de ne yapıyorsanız yapın, bayağı iyi duruyor bu arada. Her neyse. Yeşil cin reklamlarına dönmeyelim şimdi. Ee, şu anda yüz yirmi F P S alıyorum çünkü F P S'im oyun otomatikman yüz yirmiye sabitlemiş. Sınırsız ayarlamama rağmen. Ne oluyor la, dolaba girdim yanlışlıkla. Çok pardon. Ee, evet. Oyuna yeni pizza da gelmiş falan filan, ne oluyor ya? Her neyse bu arada evet, e, levelimi çaktırmayın gençler. Bu sezon hiç oynayamadım. <laughs> Evet her neyse şimdi bir maç atalım bakalım. Atamayacağız da yani, çaktırmayın. Hadi. Evet şöyle sakin bir yere atlıyorum gençler. Ee, atlarken ki F P S'lerim ha görmüyorsunuz lan. Dandik. Bayağı otuz F P S'ler falan. Bu, bu güncellemedeki haritada gençler çok tepeli alan olmadığı için genelde her yeri görüyoruz sabit kaldığımız yerden. Şu anda altmış altı altmış yedi F P S'ler falan. İner misin artık canım? Lan oğlum in. Bu arada kesin öleceğiz direkt. Ee, şöyle gösterelim. Şu an tabii ki doksanlarda alırız. Şöyle kafamı bir kaldırayım. Oha otuzlara indi. ellilere çıktı. Gençler yani bu Fortnite'da bu yeni harita gelince, yeni güncelleme gelince ben yetmiş F P S oyun oynuyordum. Gelmeden önce konuşamadım pardon. Bu arada ayarlarımı burada da bir göstereyim. Ee, ama artık o kadar tabii olmuyor. Dur. Ayarlar dedim. Gençler her şey, bütün ayarlarım düşükte. Performans modundayım. üç D çözünürlüğüm yüzde yetmişte. Hani bunu gidip yüzde elliye indirirsem ben. İndirelim hatta bir beraber. Böyle de oyun oynanıyor yani. Bir tık daha pikselli oluyor ama oynanıyor. F P S altmış F P S'lerde rahatça oynuyorsunuz. Oynanıyor da yani ama e, bir de overclocklu haliyle daha da tatlı oluyor. on yirmi F P S artış geliyor. Şu anda ben çok güzel F P S testi yapamıyorum. Tek olduğum için, dediğim gibi çok istendiği için mecburen yaptım. Bu yüzden bu arada kamera odaklamamışlar. Full pix şey görmüşsünüz, bulanık. Her neyse abi yapacak bir şey yok. Şöyle ateş edelim rastgele. Falan filan bu şekilde gençler yani. E, F P S değerlerimiz onlardı bunlardı bu şekilde bak. Böyle her yeri görüyorum. Ormanlık alanı görüyorum. elli F P S'lerde falan. Overclockluyken oynatıyor ama onu belirteyim. Overclockluyken rahatça oynayabiliyorsunuz güzelce. Sadece şu anda, e, şey Bir de bundan bir önceki güncellemede gençler Küp Kraliçesi falan varken oyunda benim F P S'lerim yetmişlerdeydi, seksenlerdeydi. üç D çözünürlüğüm yetmişte oynuyordum. F P S'im de seksenlerde. En düşük ellilerde oluyordu. Şimdi en düşük otuzlara kadar in-, inebiliyor bazı yerlerde. Taş kırıyorum yetmişlerde şu an buralarda. Falan filan. Daha ş-, böyle, e, binaların olduğu alanlara bakarsanız iyice düşebiliyor. Bak yetmişlere çıktı. Bazen toparlıyor arada falan filan. altı gigabayt lan kayda bakarken ölmüşüm gençler, çaktırmayın. Ee, öldük şu anda. Örümcek karı bizi öldürdü. <laughs> Örümcek karı ne? Örümcek adam bizi öldürdü. Ee, neyse orada bir kayıt, e, kayıt, kayıt bir gitti, bir şeyler oldu saçma sapan. Ee, o yüzden şeyler gördü. Hala F P S değerlerinde görüyorsunuz bu şekilde. Her neyse overclockluyken daha da güzel oluyor bu arada. Bunu da belirtelim. Arada ellilere düşebiliyor bakın binaya bakarken falan. Böyle neyse. Bu oynayan benmişim gibi gözüküyor lan yalnız şu an. Lobiye dön diyelim. F P S değerlerim bu şekildeydi gençler. Gördüğünüz gibi. Evet, e, videomuzun burada sonuna gelelim gençler. E, overclocklu ayrıyetten bir test istiyorsanız da onu da beş ay sonra <laughs> e, onu da bir iki üç hafta sonra falan yapabilirim. Ama ilk başta oyun testi part ikiye atacağım. Ondan sonra bir de overclocklu bir şekilde tüm oyunların testini bir yapabiliriz. otuz dakikalık video çıkartırım böyle. Öyle de bir test yapabilirim. Bu video biraz kalitesiz oldu. Part iki inan bana daha kaliteli olacak. Ee, neyse şimdilik, e, benden bu kadar gençler. Bayağıdır bekleniyordu. Mecburen çektim. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hadi bakalım. Görüşürüz.